Hanımlar, beyefendiler, Kuruva ve yepyeni bir oyuna hepiniz hoş geldiniz. Hazırsanız başlayalım. Süt almama yardım et. Tamam. Adını yaz. Serpens. Sözlerimi prova ederek markete doğru gidiyorum. O kadar uzun zamandır dışarı çıkmıyorum ki markete gidildiğinde ne söylendiğini bile unuttum. Markete doğru gidiyorum. Kiminle konuşuyorsun? Bir oyun karakteri olduğumu hayal ediyorum. Ya düşüncelerim toplamama sahiden yardımcı oluyorsa? Ne oyunu? Hani şey işte. Karakterin düşüncelerini görebildiğin oyunlar var ya. Düşüncelerini ekranda beliriyor yani. Ben de düşündüm ki biri düşüncelerimi okursa gereğinden fazlasını meydana dökmemek için gerçekten konsantre olmam gerekir. Ha? Ha? Derin derin nefes alıyorum. Merhaba, bir... Hay aksi unuttum. on dokuzuncu denemem ve yine başaramadım. Sinirden dudaklarımı ısırıyorum. Pekala, bir daha... Merhaba, bir kutu... Vay, bir kelime daha. Sağ ol, gerçekten çok uğraşıyorum. Bence bu sefer R harfini biraz fazla uzattın. Öyle mi dersin? Kim bilir? Me- merhaba, bir kutu... Uf, çenemi kapasam iyi olur. Endişelenme. Tamam. Bu arada tam bir dakikadır sol ayağının asfaltta, sağ ayağının çimde yürüyorsun. Ne? Sağ bacağım havada dona kaldı. Kaç adım? Asfaltta ellinci, çimde elli birinci adımın. Son adımını geri alman gerekecek. <laughs> Bu nasıl olur? Bu ilk kez olmuyor. Sen nasıl yapacağını öğrettiler, hadi ama. Ben hatırlamıyorum. Gözyaşlarına boğulmak üzereyim. Of, en baştan pekala. Birinci adım ayağını yoluna koymak için bir adım geri at. Dur bir saniye, bu nasıl birinci adım? Ne var ki? Yani bu elli ikinci adım oluyor. Hayır dur, geri gidiyorsam o zaman ellinci. Yine de bu çok saçma. Tamam tamam, ellinci adım ayağını yoluna koymak için bir adım geri at.
Demek istediğini biraz daha açıklayabilir misin? Bir cümleyi tekrar bir kelimesini bile değiştirmeden tekrarlayamazsın. İnsanlar böyle konuşmaz. Umutsuz vakasın. Bunu benim suçummuş gibi söylüyorsun. Market bir saate kapanacak, o yüzden gidip sütü almazsan çok ama çok suçlu hissedeceksin. Hay aksi gerçekten. O zaman hazır mısın? Evet evet. Gür çimenlere dikkatlice bakarak bacağımı yavaşça hareket ettiriyorum. Markete girdiğimde karşılaştığım ilk kişiye sordum. Merhaba, bir... O. Affedersiniz, ne? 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 O. Hiç başlamamalıydın. Lafı değiştirmeyeceği çok belli. Sonsuz bir döngüye girme riskiniz var. Affedersiniz, ne? O. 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 Ne? O. Sana ne söylemeye çalışıyor? Beni korkutmaya çalışıyor. Peki ya O harfinin beni dehşete düşürdüğünü nereden biliyor? Bunun nesi bu kadar korkunç? Bunu zihnimde canlandırdığımda korkunç bir görüntü beliriyor. Tasvir etmem yeterli olmaz. Böyle bir şey işte. O yüzden onun bu sorusunu duymazdan gelmeye deneyeceğim. Ne? O. Ne? O. Ne? O. Ne? O. Yumruğumu sıkıp tüm irademi topluyorum. O. O. Muhatabım sarsılıp sürünerek uzaklaştı. Sadece onun sözlerini tekrarladın. Ve işe yaradı. Bunu daha sık yap. Bir saniye sürünerek uzaklaştığını söyledim. Peki ya o gerçekten süründü mü? O tarafa bakmıyordu da. Bu tam olarak ne zaman söyledin? Ee, tam şu an.
Şahsen ben duymadım. Kafamı karıştırmaya çalışıyorsun. Ama sözlerimin ekranda belirdiğinin farkındayım. Rafların yanında duruyorum. Raflarda süt kutuları var. İkimiz de duruyoruz ve süt de orada. Ya da belki... Hey hey yavaş ol. Buraya neden geldiğini unuttum yoksa? Süt almak için. O zaman al. Burada mı? Sence bu soruya nasıl yanıt vermeliyim? Hmm, sanırım burada değil gibi bir yanıt. Burada değil. Kutuyu al ve kasaya git. İlk cümleni doğru bildin. Ve sen de nispet yapar gibi, nispet yapar gibi duraksamadan ikinci cümleni söyledin. Beni küçük sevinçlerimden mahrum mu bırakmak istiyorsun? İç çekip sütü almak için elimi uzatıyorum. Daha doğrusu süt kutusunu. Daha doğrusu süt kutusunun içindeki süt kutusunu. Daha doğrusu süt kutusunun içindeki süt kutusunu. Daha doğrusu süt kutusunun içindeki süt kutusunun içindeki süt kutusunu. Daha doğrusu süt kutusunun içindeki süt kutusunun içindeki süt... Dikkat dikkat! Kapanışa son on beş dakika kaldı, acele et. Bu oyunlara ne dediğini hatırladım. Görsel roman. Bu arada bu oyunlarda rakamlar harf harf yazılır. Görsel romanlar kitaplardan daha kötü sayılabilir mi? Bence sayılmamalı. Yazarlar tembellik etmiyor. Emeğe saygı. Bir saniye, ekranda sadece senin düşüncelerinin belirdiğini sanıyordum. Artık değil. Ağzını bozmazsan iyi olur. <laughs> Her neyse, beni duydun. Acele etmezsen eve eli boş döneceksin. Gittim bile. Merhaba, sütü alabilir miyim lütfen? Almışsın. Ah, ver. Ağır kutuyu kasaya koydum. Elbette sadece kutuyu değil, aynı zamanda sütü de. Merhaba, geri alabilir miyim? Lütfen. Hayır. Lütfen. Hayır. Ama lütfen eve süt almadan dönersem annem beni kapının önüne koyar. Hayır. Peki ya neden? Daha fazla ver. Ama başka bir şeyim yok ki. Şşt. Ne var? Sütün parasını öde. Haha, gerçekten sensiz ben ne yapardım? Cebimden buruşuk bir banknot çıkartıp kasiyere uzatıyorum. Banknotu dikkatle incelemeye başlıyor. Yaklaşık iki gün geçtikten sonra memnuniyetle kafa sallayıp parayı kasaya koyuyor. Teşekkürler, güle güle.
Benzinliğin önünden aşina olduğum bir sokak boyunca yürüyorum. Süt kutusu elimi kabaca çekiştiriyor ve bana fizik tedavisini gördüğüm zamanları anımsatıyor. Bu arada kasada bana kalın karton bir torba verdiler. Yani şu an bir kutunun içinde süt kutusu taşıyorum. Yanlış anlaşılmasın, sadece bazı cümlelerin piramit şeklinde dizilişi epey ilgimi çekiyor. Benzinlik gitgide yaklaşıyor. Nasıl hissediyorsun? Sorduğun için sağ ol. Kilometre uzunluğunda bir çubuk dondurma gibi hissediyorum. Ee, bu da ne demek oluyor? İşte söyledim ya. Ama cidden merak ediyorum. Bak şimdi boşlukta kapladığım alanda, yani hacimdeki süt ve su oranı yaklaşık bire otuz civarında. Kabul ediyorum, bu kulağa pek lezzetli gelmiyor. Tabii yemek yerine içmeyi tercih edersen işler değişir. Demek istediğim marketten benzinliğe kadarki yol dondurmanın çubuğu, benzinlikten eve kadarki ise dondurmanın kendisi oluyor. Bugünkü yürüyüşte bedenim bu yolun her bir kısmından geçecek. Bu kadar basit. Pekala. Ayaklarım altında bir kıpırtı hissediyorum. Asfalt mıcırları, benzin lekeleri. Dengemi korumaya çalışıyorum. Peki tüm bu insanlar bu engebeli beton ormanı nasıl hayatını idame ettiriyor? Dikkatlice ufak adımlarla gittiğim her bir metreyi sayıyorum. Hatta daha iyi konsantre olmak için gözlerimi kapatıyorum. Hey, dikkat et. Aa! Bilinçsizce bir refleksle aniden kenara çekiliverdim. Hemen ardımdan koca bir ayı vahşi bir çeviklikte yanımdan esip geçti. Hey, burada ben yürüyorum be. Hızla uzaklaşmakta olan hayvana ürkekçe ve sitem dolu bir bakıveriyordum. O da kırmızı gözleriyle beni taklit edercesine bana bakıyordu. Gördün mü? Deli midir nedir? O şey bir kamyondu. Ciddi misin? Düşünüyorum da kafasının arkasında kırmızı gözleri olan ayı olabilir mi gerçi? O an ölebilirdin. Hadi ama cidden birilerinin elinde süt kutusuyla masum bir kızı öldürmek isteyebileceğini mi düşünüyorsun? Bu dünya acımasız ve tehlikeli bir yer. Ben senin sözünü ettiğin dünyadan değilim.
Yola devam. Düşünce marketten eve uzanan bu yolun ilginç bir özelliği var. En acayip durumlarda bana ayak uyduruyor. Bir yere acelem varken tüm yaya lambaları yeşil yanıyor. Ağlayacak gibi olduğumda bir bulut beliriyor ve gökyüzünden düşen yağmur damlaları gözyaşlarımı gizliyor. Tam şu an bulutların yavaşça üstüme toplandığını hissedebiliyorum. Hüzünlüyüm. Tüm bunların gerçek olduğundan emin misin? Gerçek değil de ne? Tüm bunlar sadece kafanın içinde olmasının ihtimali hiç aklına geldi mi? Prospektüste böyle bir şey sözü geçmiyordu. Görünüşe göre bu haplar bende pek işe yaramıyor. Hapların bununla hiçbir ilgisi yok. Lütfen sadece eve dönüp yatağıma yatmak istiyorum. Sana gerçekten minnettarım ama lütfen artık yeter. Bak ne diyeceğim. Ne? Bir görsel roman karakteri olduğumdan şu an bunu okuyan kişiyle konuşmak istiyorum. Bu iyileşme sürecini kötü etkileyebilir. Umurumda değil, anlıyor musun? Kafamı ellerimin arkasına alıp sıkıştırıyor. Konuyu değiştiriyorum. Gözüme küçük bir bank ilişiyor. Klişeleşmiş görsel roman monologları için biçilmiş kaftan. Yaklaşıyorum. Hatırı sayılır ağırlıktaki süt kutumu yakınıma koyup kafamı gökyüzüne kaldırıyorum. Dinle. Biraz utanıyorum. <laughs> Gitgide delirdiğimin farkındayım. İlaçlar da her seferinde daha az etki ediyor. Bu yüzden umarım ki en nihayetinde her şey acısız olacak. Demek istediğimi anlıyor musun? Sana karşı dürüst olacağım ve senden aynısını bekliyorum. Lütfen. Demek istediğimi anlıyor musun? Ben yazıyorum bu arada. Sana karşı dürüst olacağım ve senden aynısını bekliyorum lütfen. Demek istediğimi anlıyor musun? Gerçekten mi? Pek örnek alınası bir karaktere benzemiyorum değil mi? Dürüst olmam gerekirse şu zamana dek pek fazla görsel roman okumadım. Bazen bundan pişmanlık duyuyorum çünkü artık harfleri ve kelimeleri ayırt etmek çok daha fazla çaba gerektiriyor. Bu arada senin için de sorun değilse tanılarımı paylaşmak istemem.
Sen bari beni olduğum gibi gör ve bil istiyorum. Seni ben uyduruyormuş olsam da bunu bana çok görme, olur mu? Bana fazla soru sorma. Tüm bunlar ne aptalca. En başından beri beni takip ettin, sanrısal düşüncelerimi okudun, aptalca sözlerime şahit oldun. Belki de sana kaçık ve tuhaf görünüyorumdur. <laughs> Dünyaya benim gözümden bakmak nasıl bir hismiş? Bir <clears throat> olaydan beri her yeri, her şeyi kan kırmızısı görüyorum. Sakın beni merak etme, ben alıştım artık. Hatta diğer renklerin nasıl göründüğünü bile unuttum. Boş verelim. <laughs> Marketteki canavarlar beni hiç korkutmadılar. Çünkü canımı yakamayacaklarını biliyordum. Bazen asıl onların korktuğunu düşünüyorum. Düşünebiliyor musun? Bu arada bana ne olduğunu sormak istiyorsan eğer lütfen sorma. Söz mü? Ciddiyim. Elbette sormadan edemezsin. Neticede kendi kendime konuşuyorum. Er ya da geç bu konudan bahsi geçecek. Yani bana ne olduğunu gerçekten merak mı ediyorsun? Çok uzun sürmez. Ne görüyorsun? Emin misin? Bir şekilde bu gördüğün benim babam. En azından babamın bazı uzuvları. Çok geçimsiz bir ailemiz var. Ama tüm sorunlara rağmen hiç tahmin edemezdim. Üzgünüm, sesimi yükseltmemeliydim. Her neyse, babam pencereden atladı ve öldü. Bu aklımda kalan son anı, sonrasında büyük bir boşluk var. Garip, çok garip. Bugün hayatımda ilk kez marketten kazasız belasız bir şey satın alabildim. Elbette ilaçların yardımı dokundu, yine de bence asıl senin dokunuşların sayesinde bu mümkün oldu. Gün boyu kendi kendime okurun önünde rezil olma ve aman tanrım o ne düşünecek deyip durdum. <laughs> Bugün sırf markete gidebilmek için neden bir görsel roman karakteri olduğumu bilmiyorum bile. Ama belli ki işe yaradı. O yüzden teşekkür ederim. Bu arada aramızdaki iletişim sınırlarını kaldırmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. İşte çok güzel oldu. <laughs> Yine de son zamanlarda pek bir hüzünlüyüm. Hayatımın ne halde geldiğini gitgide daha fazla düşünüyorum. Babamdan beri, biliyorsun işte o zamandan beri. Günler farklı, saçmalık aynı. O kadar çok ilaç denedim ki artık aralarındaki farkı hissetmiyorum bile. Beni ayaklarım üzerinde tuttukları sürece bundan memnunum. <laughs> Bak sana ne diyeceğim. Bugün özel bir gün çünkü yanımda sen varsın. Seninle ne... Biraz önce yaptığın şey çok kabacaydı. Olamaz. Seni zorlamıyorum. Sadece ufak bir tavsiye. Evine dön. Anladım. Pekala sevgili okur, gidelim mi? Evimin olduğu katta durup korkuluğa tutunup sarkıyorum. Bunu adet haline getirip her gün tekrarlayarak yükseklik korkumu yendim. Birkaç dakika önce ilaç bünyemdeki etkisini tamamen yitirdi ve geriye huzur verici sükunetin tadını çıkarmak kaldı. İlaçların etkisindeyken kafamın içinde korkunç, nahoş ezgiler yankılanıyor. Bunlar dış dünyanın sesiyle karıştığında zihnimde tüyler ürpertici bir uyumsuzluğa sebep oluyor. Geri dönüp evime geçiyorum. Süt aldın mı? Merhaba anne. Süt aldın mı? Evet anne. Yeni ilacın faydalı oldu mu? Evet anne. Yatağına geç. Tamam anne. Güzel. Evet hanımlar beyefendiler, süt kutusunun içindeki, süt kutusunun içindeki, süt kutusunun içindeki sütten şimdilik bu kadar. Devam oyunuyla tekrardan görüşmek üzere.